Selamlar gençler. Bugün sizlere internetten tamamen ücretsiz bir şekilde günlük on yirmi T L civarında Dogecoin kazanabileceğiniz üç farklı sistemi göstereceğim. Hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim ama öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Ben şu anda bu videoyu Şubat'ın on birinde çekiyorum. Arkadaşlar siz bu videoyu muhtemelen bir ay sonra, iki ay sonra, beş ay sonra ilerleyen zamanlarda izleyeceksiniz. Bu video kanalda kalacak. Şu anda bu videoda paylaştığım üç farklı sistem. Üçü de arkadaşlar tamamen ücretsiz bir şekilde kazanç sağlıyor. İlerleyen zamanlarda eğer yatırım istersek kesinlikle bu tarz sistemlere yatırım yapmayın arkadaşlar. Tamamen ücretsiz bir şekilde kullanımı varken ücretsiz bir şekilde kullanabilirsiniz. Öncelikle bu uyarıda bulunayım ve sistemlerin nasıl kullanılabileceğini ve günlük ne kadar kazanç sağlayabileceğini açık bir şekilde sizlere göstereceğim. Hiç diğer YouTube videosu çekenler gibi aylık bin dolar kazanıyorsun, bu tarz şekilde hiç clickbait'e gerek yok. Günlük ne kadar kazanabilirsiniz ücretsiz bir şekilde hepsini sizlere detaylı bir şekilde göstereceğim. Hadi bu kadar açıklama yeter, videomuza geçelim. Şimdi öncelikle bu tanıtacağım sistemleri kullanabilmek için bir faucetpay hesabınızın olması gerekiyor arkadaşlar. Bu faucetpay nedir? Burada sizlere musluk sistemlerini yönlendirme yapıyor. Buralardan kendi kripto cüzdanınıza doğrudan bakiye çekebiliyorsunuz. Hiçbir şekilde bekleme yok. Anında ödeme alıyorsunuz. Ne emek harcarsanız günlük olarak o kazancı anında alabiliyorsunuz. Bu yüzden FaucetPay'ı kullanmanız gerekiyor. Hesap oluşturmak gerçekten çok kolay. O aşamayı hiç göstermiyorum. Hesap oluşturduktan sonra yapmanız gereken birkaç aşama var. Burada herhangi bir K Y C doğrulaması gibi hiçbir şeye gerek yok. Yani on sekiz yaşından küçükseniz bu sistemleri yine kullanabilirsiniz. Şimdi geçelim kullanıma. Burada yapmanız gereken, şimdi sistemlerin linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan sistemlere giriş yapabilirsiniz. Ardından yapmanız gereken ne? FaucetPay'in ana sayfasında deposit kısmına geliyorsunuz ve buradan Dogecoin adresinizi kopyalıyorsunuz. Yapmanız gereken bu arkadaşlar. En fazla uğraş veren şey bu. Gerçekten bu. Başka hiçbir şey yapmayacağız. Çok kolay bir şekilde para kazanacağız ve tamamen ücretsiz. Şimdi açıklama kısmına koyduğum sitelerden toplam kazanca bakacağız. Hepsi farklı farklı kazançlar sunuyor. Bazıları otomatik, bazıları manuel. Şimdi ilk sitemizde başlayalım. Riyadlink nokta top diye geçiyor arkadaşlar. Buraya kayıt olma aşaması çok basit. Register diyorsunuz. E-mail ve şifreyle sisteme kayıt oluyorsunuz. Başka yapmanız gereken hiçbir şey yok. Hemen sisteme giriş yapayım. Sistemin içerisinden göstereyim. Sisteme giriş yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi balansım elli olarak gözüküyor. Bu ne? Şimdi sizlere detaylı bir şekilde anlatacağım bunun ne olduğunu. Burada çok farklı şekilde kazançlar bulunuyor. Şimdi bazı arkadaşlar bu tarz sistemleri biliyordur ancak uzun süredir bu sistemlerin içerisinde bulunuyorum. Bundan on ay önce, bir yıl öncesine gidip bakarsanız seksen bin, yüz bin izlenen videolarımız var. Her zaman en yüksek kazancı nereden elde edebilirsiniz? Bunları sizlere ulaştırmaya çalışıyorum. Şimdi burada yapmanız gereken gerçekten çok basit. Unlimited Faucet kısmı var. Sol tarafta bulunuyor sistemin. Buraya bastığınızda tamamen ücretsiz bir şekilde hiç beklemeden sürekli olarak coin kazanacağız. Peki ne kadar kazanacağız onu da göstereceğim. Burada öncelikle buradaki doğrulamayı yapmamız gerekiyor. dört, beş ve iki dedi. dört, beş, iki bunları seçtim ve ödülü topla dedim. Bakın yapmam gereken bu ve elli coin hesabınıza yattı dedi.
Dashboard kısmına geldiğimde gördüğünüz gibi yüz coin'lik bir hesapta bakiye oldu. Hemen para çekimini de göstereyim. Sonra diğer kazanç sistemlerini de göstereceğim arkadaşlar. Burada Dogecoin'i seçiyoruz ve başlangıçta kopyaladığımız Dogecoin adresimizi buraya yapıştırıp Withdraw'a basıyoruz. Gördüğünüz gibi kırk bin Satoshi hesabınıza geçti dedi. Hemen kontrol edelim. Bakın hiç bekleme yok. F beşe bastım. Sistemde gördüğünüz gibi Riyadh Link Unlimited Faucet'ten sıfır nokta sıfır sıfır dört Dogecoin hesabıma yattı. Bakın hiç bekleme yok. sıfır saniye anlık olarak ödeme geliyor. Şimdi bazı arkadaşlar diyecektir ki bu ödeme düşük. Hayır değil kardeşim. Hiç bu şekilde düşünme. Bir yıl öncesine gittiğimizde Dogecoin ne kadardı? bir kuruş iki kuruştu. Bak inanılmaz düşüktü Dogecoin ve biz o zamanlar ne kadar kazanıyorduk? Her bu basışta sıfır nokta bir Dogecoin kazanıyorduk. İnanılmaz kazanıyorduk. Ancak o zaman Dogecoin düşüktü. Şu anda şöyle düşün. sıfır nokta sıfır sıfır dört kazanıyorsun. Ancak Dogecoin iki T L. Bundan birkaç ay sonra veya yazın Dogecoin sekiz lira on lira olduğunda senin bu ücretsiz bir şekilde kazandığın günlük beş on T L veya on beş yirmi T L bu sana katlanarak geri dönüş sağlayacak. Bak bunu hiç unutma. Ben buradan sürekli bu şekilde paralar kazandım. Kanalı ilk açtığımdan beri bu şekilde kazanç sağlıyorum. Peki şimdi burada neler yapılabilir? Birkaç tanesini daha göstereceğim. Ardından diğer sistemlere geçeceğim. Sınırsız faucet'ten nasıl kazanılabileceğini gösterdim. Gerçekten çok kolay. Auto faucet kısmı bulunuyor. Bunu kullanabilmek için arkadaşlar öncelikle short links'i yapmamız gerekiyor. Burada short links'te ne bulunuyor? Linke tıklayarak buradan arkadaşlar hem coin elde ediyoruz hem de enerji elde ediyoruz. Enerjilerle burada auto faucet yapabiliyoruz. Bir tanesini örnek olarak göstereyim. Links Fire diyor. Burada hemen tıkladığımızda böyle yuvarlak bir şekilde dönüyor ve bizi bir web siteye yönlendiriyor. Ben robot değilim diyorum ve I am not robot dedim. on beş saniye bekletiyor. on beş saniye sonra muhtemelen yine sisteme döndürtecektir bizi ve oradan hem hesabımıza bakiye geçecek hem de enerji geçecek. Enerjilerle ücretsiz bir şekilde otomatik faucet yapacağız. Onu da göstereceğim. Sistemin en altına gidip continue'ye bastığımda artık muhtemelen sisteme yönlendirecektir. Bir tane web siteye yönlendiriyor. Get link'e bastım ve gördüğünüz gibi sisteme yönlendirdi. Bakın burada enerjimiz oldu mu hemen auto faucet'e giderek kontrol edebiliriz. Gördüğünüz gibi burada otuz saniyede bir yirmi coin'e veriyor bize. Tamamen otomatik arkadaşlar. doksan coin de hesabımıza geçmiş. Auto faucet kısmına gelerek buradan siz hiçbir şey yapmayarak otuz saniyede bir yirmi coin kazanabilirsiniz. Tamamen ücretsiz. Hemen bu da hesabımıza geçsin. Ardından çekim işlemini yapıp diğer sistemlere geçelim. Günlük olarak çekim limiti bulunmuyor. Şu an için bulunmuyor arkadaşlar. İlerleyen zamanda bulunabilir mi? Elbette olabilir. Bunun için hiçbir şey diyemem. Hemen bu da hesaba gelsin. Ardından bakiyemizi çekip diğer sistemlere geçelim. Diğer sistemler daha kolay, daha farklı kullanımı var. Gördüğünüz gibi yirmi coin hesabımıza geçti. Buradan Dogecoin dedim ve Withdraw'a tıkladım. Hesabımıza kırk dört bin Satoshi tekrardan geçti. F beşe bastım. Riyad Link'ten yine hesabımıza bakiye geçti. Bu kadar kolay bir şekilde sistemi kullanabilirsiniz. Şimdi bir diğer sistemimize geçelim. Şu anda en düşük kazanç sağlayan sistemden başlayıp daha yüksek kazanca doğru gideceğiz arkadaşlar. Ve en sonunda bomba bir web sitesi saklıyorum. Orada tamamen hiçbir şey yapmadan arka planda çalıştırarak otomatikman sürekli olarak hesabınıza bakiye gelecek. Onu da en sona saklıyorum. Videonun sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ve şu ana kadar sistemleri beğendiyseniz de videoyu like atıp kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hemen ikinci sistemimize geçelim. Bu ikinci sistemden arkadaşlar sıfır nokta sıfır iki Dogecoin kazanıyorsunuz. Yani az öncekinin yirmi katı mı on katı mı öyle bir şey oluyor. Tamamen on ya da yirmi katı fazladan bir kazanç elde edebiliyorsunuz. Bunun da yine açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Buranın kullanımı diğerine göre çok farklı. Yapmanız gereken burada daha basit arkadaşlar. Herhangi bir kayıt olma aşaması yok. Burada FaucetPay'a hangi e-mail ile kaydolduysanız o e-mail adresinizi yazıyorsunuz ve login oluyorsunuz. Yani kayıt olma aşaması bu kadar. Burada ben bir insanım ve doğrulama kodlarını yapmanız gerekiyor. Hemen buradan trenleri seçelim. Trenleri seçtikten sonra üst tarafta isimler bulunuyor. Hemen bunları eşleştirmemiz gerekiyor. Bunları eşleştirdikten sonra doğrudan hesabımıza bakiye yatıyor. Bakın benim bu muhtemelen bir dakikadan daha kısa otuz saniyemi aldı. Hemen sistemin ana sayfasına gidiyorum. FaucetPay'ı F beş yaptım ve gördüğünüz gibi sıfır nokta sıfır sıfır yirmi Dogecoin geldi. Az öncekinin on katı yirmi katı ve benim muhtemelen bu otuz saniyemi aldı. Video çekmesem sürekli olarak F beş yaparak buradan kazanç elde edebilirim. Peki kaç dakika beklememiz gerekiyor? Burada bekleme süresi de beş dakika. Daha fazla değil, beş dakikada bir buraya girerek sıfır nokta sıfır iki Dogecoin kazanabilirsiniz. Kazanç olarak gerçekten iyi miktar. Şimdi hiç bekletmeden diğer sisteme de geçelim. Diğer sistem arkadaşlar bunun iki katı. Bakın sürekli olarak katlanarak gidiyoruz. Burada ise sıfır nokta sıfır dört Dogecoin kazanabiliyorsunuz. Çok daha yüksek. Gitgide arttırdık kazancı. Burada ise sadece on dakika bekliyorsunuz arkadaşlar. Yapmanız gereken yine sitenin linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Your adres kısmına bu sefer Dogecoin adresinizi giriyorsunuz. Eğer kazancınızı daha fazla arttırmak istiyorsanız da linke tıklayarak yüzde elli daha fazla kazanç elde edebiliyorsunuz. Ancak onu göstermeyeyim şimdi, video daha fazla uzamasın. Your adres kısmına Dogecoin adresinizi girdikten sonra doğrulama kodunu yapıyoruz. Tekneleri işaretliyoruz buradan. Tekrardan işaretleyelim. Kontrol et dedik ve alt taraftaki son captcha'yı de yapıyoruz. Hemen benzerlerini işaretleyelim. Bunları işaretledikten sonra beş saniye bizi bekletiyor. Hemen beş saniyede bekleyelim. Hesabımıza bakiye yatsın. Get Reward'a bastık ve şansımıza bağlı olarak hesaba bakiye geldi arkadaşlar. Şu anda sıfır nokta sıfır sıfır on üç geldi. Maalesef şansımız yüksek değilmiş. Biraz daha az geldi. Şansınız eğer o anda yüksekse sıfır nokta sıfır dört Dogecoin'e kadar gelebiliyor arkadaşlar. Muazzam seviyede geliyor. Ancak şu an videodaki şansımıza göre sıfır nokta sıfır sıfır on üç Dogecoin geldi. üç sistemin kullanımı bu şekildedir. Şimdi bonus olarak dördüncü sistemi paylaşıyorum sizlere. Hemen onu da geçelim. Bu bonus dördüncü sistem arkadaşlar, hiçbir şey yapmıyorsunuz. Sistemi açık bırakıyorsunuz. Arka planda çalışıyor. Bu sizin bilgisayarınızdan herhangi bir şey kullanmıyor. Sadece web site açık olduğu için size kazanç sağlıyor. Peki nasıl kazanç sağlıyor? Hemen onu da göstereyim. Sisteme giriş yapmak için arkadaşlar yine FaucetPay'daki adresinizi kullanıyorsunuz. Dogecoin adresinizi Payout adres kısmına giriyorsunuz ve buradan sonra yapmanız gereken bir tek işlem kalıyor. Expired in yazıyor. Burada arkadaşlar siz de sistemi aç gibi Bir yazı olacaktır. Ona tıklıyorsunuz, linke yönlendiriyor ve o linki geçmeniz gerekiyor. Linki geçtikten sonra ne yapacaksınız? Çok basit. Auto claim U R L kısmı var. Bakın buna basıyorsunuz. Buna bastıktan sonra sizi bu sisteme yönlendiriyor. Bu tamamen açık kalıyor arkadaşlar. Kapatmadığınız süre boyunca size bir saatte bir sürekli kazanç sağlıyor. Aslında bu iki dakikada bir kazanç sağlıyor. Ancak her bir saatte bir sistem sıfırlanıyor. Her bir saat başında buradaki sistemin süresini uzatmanız gerekiyor. Yani bakın şu anda sıfırlandı. Sistem yenilendi. Hemen bir faucet payıma gidiyorum. F beş çakıyorum. Gördüğünüz gibi icucu faucet'ten de sıfır nokta sıfır sıfır üç Dogecoin geldi. Bu tarz sistemleri tamamen ücretsiz bir şekilde kullanıp hesabınızda bakiyeyi biriktirebilirsiniz. Sistem şu anda benim arka planımda çalışıyor. Sadece Google Chrome kullanarak buradan Dogecoin kazanıyorum. Şimdi bunları toplamına baktığımızda ve gündeliğe vurduğumuzda yaklaşık on yirmi T L civarında ediyor arkadaşlar. Bu tarz sistemleri benim gibi öğrenci olanlara, eli boş olanlara tavsiye ederim. Tamamen ücretsiz bir şekilde ancak bu şekilde kazanç sağlayabilirsiniz. Daha fazla kazanç olur mu? Elbette ki ilerleyen zamanlarda gelir, ancak şu anda günümüz için en yüksek kazançlar bu şekilde arkadaşlar. Bitcoin, Ethereum, Litecoin, bunları da isterseniz veya Tron'u isterseniz tamamen ücretsiz bir şekilde kazanabileceğiniz ve anlık ödeme veren sistemleri ilerleyen zamanlarda tek tek tanıtacağım. Bu videomuz bu kadardı. Daha fazla bu tarz sistemlerin gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.